Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Mehmet Reşat. Bugün Five Nights at Freddy's'teki tüm karakterlere güç listesi yapacağız. Buradaki tüm karakterleri güçlülüğünü karşılaştıracağız. Bakalım. Şimdi ilk olarak Freddy Fazbear'dan başlıyoruz. Zaten ilk karakter. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben Freddy Fazbear'ın burada güçlü olduğunu düşünüyorum. Burası kadar güçlü müdür o kısmı bilmem ama bir B'de dursun. Bonnie. Bonnie de bence Freddy Fazbear kadar güçlüdür diye düşünüyorum. Chica da öyle. Foxy de öyle. Golden Freddy. Golden Freddy'nin paranormal güçler olduğu için direkt S'e koyuyorum. Phone Guy. Phone Guy'ın gücünü bilemeyiz. Soru işaretine koydum. Toy Freddy. Şimdi Toy Freddy buradaki karakterler kadar güçlü müdür? Bir aşağısı belki, çok aralarında fark olduğunu düşünmüyorum. Ama bu da bir insan öldürebilecek kadar güçlü olduğunu düşünüyorum ama tam buraya koyduk. Bunlar buraya koydum. Bunun kadar güçlü olduklarını düşünmüyorum. Devam edelim. Bu listeyi biraz hızlı yapacağım. Mangle, Mangle'ın dişleri falan var ama çok aklını yerinde olan bir tane animatronik olmadığını düşünüyorum ama güçlüğe bakarsak havalandırmalardan hızlı geçebiliyor. Onun dışında bir iki tane falan kafası var dersek bu yok ya. C'ye koydum. Balloon Boy, JJ, hiç Puppet tartışmasız S yani. Dur S'e koy. Ha, tamam. Withered Freddy, Withered Freddy güçlü. Burası kadar güçlü müdür o kısmını bilmem. Withered Bonnie Withered Bonnie güçlü. Bununki kadar mıdır? Yok ya, bunlar aynıdır. Bunun dıştaki ağzı plastik, o yüzden pek bir şey yapamıyorum. Bunu Withered Foxy buraya. Golden Freddy, Withered Golden Freddy aynı kişi bunlar. Şöyle ne neyse boş ver. Shadow Freddy, Shadow Freddy hakkında teoriye falan girersek ki bunun hakkında bir tane teori videosu yapabilirim ama bunun bir gücü karşılaştıramayız çünkü bu karakteri daha bilmiyoruz bile. Shadow Bonnie ya, Shadow Bonnie değerlendirebiliriz çünkü artık hakkında bir sürü Böyle artık gerçek denebilecek kadar yani işte anladınız, oyunu falan kapatabiliyor. Endo 02, Endo 02 buraya. Springtrap kesinlikle bu kadar değil çünkü paranormal güçleri yok. Phantom'lar buraya, adamla öldüremiyor. Nightmare animatronikler. Şimdi Nightmare'ları gerçek sanarsak ama gerçek sanamayacağız çünkü maalesef arkadaşlar gerçek değiller bu animatronikler. Bunlar kanon bile değil Allah'ım. Bu kanon ama bunu da sevmiyoruz. Bu kanon değil. Şimdi Lolbit gerçek bir animatronik olmadığı için direkt buraya giriyor. Yendo, şimdi Yendo o kadar güçlü olduğunu sanmıyorum. Buraya koyacağım diye. Ama en azından yani bu karakterle savaşabilirsiniz. Bir tane tekme vurdum mu zaten yere dökülebilir diye düşünüyorum. Baby Circus Baby. Circus Baby güçlüye koyacağım. Ne kadar oyunda görmesek bile. Ballora. Ballora güçlü. Baby kadar olduğunu düşünmüyorum. O yüzden buraya koydum. Funtime Freddy. Funtime Freddy delinin teki, o yüzden buraya koyuyorum. Funtime Foxy buraya. Ennard. Ennard zaten Ennard'ın çok güçlü olduğunu biliyoruz. Çünkü buradaki neredeyse tüm Sister Location karakterlerin içinde bu arkadaş Bidibeb güçlü müdür? Ya şey, Baby'nin küçük veletlerinden çok güçlü olduğunu düşünmüyorum. Buraya koyacağım. Elektro Bidibeb gözden ışık çıkan hali, başka bir fark yok. Bonbon. Bonbon'un Funtime Freddy'nin bonbonu kullandığı şey göre bakarsak bonbon yani o kadar da güçlü değildir ama ya hadi buraya koydum. Ay boş kaldı. Ey belki Bonnet de öyle. Bu ne alaka? Dur, yanlış karakter aldım. Minerellalar, Minerellal orada Allah'ım ben bundan adı Tamam, Minerellalar şimdi önümüzü falan kapatıyorlar ama öldüren büyük adamı saymazsak, yani bu formdan göre bakarsak buraya koymamız lazım. Çünkü burada o fotoğrafını kullanmıştı ama şey, o bize saldıran büyük olanı sayarsak daha üstte koyamam ama ben bu küçük veletlere göre bakıyorum. Yani şu Ballora'nın. Scrap Baby kesinlikle güçlü bir animatronik olduğunu düşünüyorum. Çünkü elinde makas var. Delir Rockstar Chica alak. Rockstar Chica'yı ben buraya koydum. O kadar da şey olduğunu düşünmüyorum. Molten Freddy. Molten Freddy Ennard'ın evrim geçirmiş hali. Başka bir şey değil. Lefty bu arada biraz çok hızlı gitti, farkındayım. Şimdi birazcık yavaşlayayım, sakin. Lefty. Şimdi Lefty Puppet burada etkisiz hale getirmiş ve daha uyanık değil. Ve sağ solu belli değil. Karakter direkt sizi sallayabilir. O yüzden buraya koyacağım yani ama birazcık da deli olduğu için buraya mı koysak? Bir burada kalsın, belki değiştiririz. Henry saldırmıyor bile. Helpy gerçek bir animatronik değil. Trash and the Gang değil. Bunlar kim kardeşim? At şuraya. Biliyorum tabii ki de adlarını. Happy Frog, Mr. Hippo, Pig Patch, Ned Bear, Oliver Elephant, Candy Cat, Candy Cat hikaye anlatması sevsek de kardeşim sen bile bir şey yapmıyorsun. Rockstar Freddy, Rockstar bilmem kim neredeyse ona gider. Aynı şekilde bu da. Aynı şekilde bu arkadaşımız da. Music Man, Music Man. Şimdi bak bunu bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Karakter hakkında bir şey de bilmiyorum. El Chip, El Chip şimdi El Chip. Güçlü oldum pek düşünmüyorum. Zaten reklam çıkartıyor UCN'de karşımıza, başka hiçbir işimize yaramıyor. Funtime Chica ne ben severim ne siz seversiniz. Didi güçlüdür diye düşünüyorum. Çünkü karakterleri çağırabiliyor. Bunun adını unuttum. Xor sanırım. Bu daha güçlü karakterleri çağırıyor olması lazım. Bunu daha güçlüye koydum. Burada kimimiz varmış? Old Man Consequences. Ne bileyim ben Old Man Consequences. Ya Replikman'den de bir şey. Replikman'in de gücünden de yok işte, iş anladınız siz. Bu Fredbear'ın gerçek animatronik olmasını isterdim ama Spring Suite'i. Glitch Trap kesinlikle bilmiyorum. Help Wanted dışında bir yerde pek görmedim. Bunlar Help Wanted karakterleri. Bunlar sayılmıyor. Kasetteki kaset adam. Kaset adam. Dead Bear. Green Foxy. Bu buraya. Mike Afton. Şu evrendeki en güçlü animatroniklerden birisi. Ve son olarak Evrenin dördüncü duvarı yıkarak FNAF'ı yaratan Scott Cawthon. En güçlü animatronik bu. Şundan, bu beyinli adamdan, şundan, oğlundan daha güçlü. Çünkü FNAF. Anladınız. Dur bir dakika. Scrap Trap var mı? Sanırım bir tane yanlışımız var. Ve son olarak Scrap Trap, William Afton. William Afton daha da yanmış. William Afton aynı. Evet, şu an bitti bu şey. Benim listem böyle, şöyle aşağıdan yukarıya doğru göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir tane güç listesi yaptık. Ortadaki karakterler çok fazla oldu. Bu arada ben bunları direkt çok düşünmeden yaptım. Yani bir yanlışım varsa saat gecenin bilmem kaçı. Ya yanlış bir şey yazdıysam pardon. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.